2021 model Trafic aracımız. Şimdi buna hız sabitleme sistemi yapacağız. Kumandamızı şu bölgeye koyacağız. Bunun daha önce 2016 modeline yapmıştık. Şimdi 2021'ine yapacağız. Montaj sonrasında tekrar tanıtımlarımızı da yaparız. Aracımızın cruise kontrol yani hız sabitleme montajını tamamladık. Şöyle aracın içine binmeden gösterelim. Sinyal kolunun hemen altında PSA kolu, Universal Peugeot Citroen kolu. Öyle oturduğumuzda kumanda edebilmek kolay. Elimizi uzatmadan açma, kapama hepsini yapabiliriz. Şöyle şimdi kontağımızı açalım. Şöyle aşağı doğru çevirdiğimizde kapıyı da kapatalım. Yeşil ışığımız yandı. Aşağı çevirdiğimizde, cruise'a çevirdiğimizde yani hız sabitleme ekranda da geldi. Hız regülatörü diye. Orta pozisyon kapalı. Şöyle topu yukarı doğru çevirdiğimizde de hız limitörü. Buradan dijital ekranda görünen hızı ayarladığımız anda araç bu hızı geçmez. Ne kadar gaz versek de bu hızı geçmez. Limitör EDS'li yollarda kullanmak için. Sabitleme de uzun yolda çok güzel bir özellik. Trafic, Master gibi araçlarda genelde yok Türkiye'deki modellerde. Uygun fiyata garantili bir şekilde orijinal tesisatına entegre edilerek montaj yapıyoruz. Hem aracın değerini artırıyor hem kullanımı yani uzun yolda çok rahat. Ayak sağlığı problemi çekenler için birebir konforu yani paha biçilemez. Yaptırmak isteyen takipçilerimizi, müşterilerimizi bekleriz. Şimdi yol testine çıkalım. Bir de yolda görelim. Teste çıktık. Hızımız uygun. Şu an hız sabitlemeyi devreye alabiliriz. Sistemi açıyorum. Ve set artı tuşuna basıyorum. Ayağımı artık gazdan çekiyorum. Aracım şu an 50 km hıza sabitlenmiş durumda. Artı tuşuna basarak artıralım. Aracımız görüldüğü üzere devirleniyor. Evet. Hafif bir rampa indiğimiz için hızı sabit tutamıyor. Bu her araçta böyledir. Evet, şimdi düz yola geldik. Tekrardan 66'ya sabitleyecektir. Evet, sabitledi. Ufak düzeltmeler verebilir. Evet, şu an sabit.
Ön gaz pedalına dokunmuyorum. Artırabiliriz. 72 yaptık. Frene dokununca devre dışı kalır. Frene dokundum şu an. Ekrandan görüldüğü üzere hafıza değeri yazıyor. Yani 72 km hızla giderken devre dışı kaldı diyor. Şimdi hafıza tuşuna bir kere dokunmam aracın eski hızına geri gelmek için yeterli. Şu an resume tuşuna bastım. Araç 72'ye kadar gelecek. Otomatik gaz verecek ve tekrardan hızı sabitleyecek. Yine aynı şekilde vites değiştirmelerde de sistem iptal olur. Aracım 3'teydi. 4. vitesi aldım. Yine hafıza değeri yazdı. Hızımız şu an düşüyor. Biraz daha düşsün. Resume tuşuna basacağım. Evet, tekrar şimdi hafızadaki hızı çağırmak için resume tuşuna bastım. Ekrandan takip ettiğiniz üzere araç tekrar devirlendi ve eski hızına geri geldi. Dediğimiz gibi Master ve Trafic araçlarının çoğunda yok. Olmazsa olmaz bir özellik. Bu araçlar zaten uzun yola, yani genelde uzun yol yapıyordur. Uzun yolda konforunuzu artırmak için, sürüş konforunuzu artırmak için yani bu sistemi yaptırabilirsiniz. Montajlarımızın garantisi mevcut. Aracın herhangi bir zararı yok. Yaptırmak isteyenler ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dileriz.